Havalar sıcak olsa şu anda burada tam yüzme yeri. Ama yüzülür. Gayet de güzel. Derinlik de var. Tam benim yüzeceğim yer. Şimdi sıcak olacak hava, girivereceğim içeriye. Oh mis. Muhtemelen kekik kokuyor. Bakın. Bakın. Şunlar. Bunları elliyorsun böyle. Kekik. Oh. Mis gibi. Çok güzel. Yani böyle kekiğin orasında uyuyabilirsin. Suyun sesi çok dinlendirici. Kekik kokusu çok güzel. Mis gibi. Gerçekten çok güzel bir koku. Şimdi bu içinde bulunduğumuz günler gerçekten gerçekten çok kötü. Yani bu özgürlüğün, bu güzelliğin, bu müthiş doğanın tadını çıkaramamak, evlerde hapsolmak gerçekten çok zor. Hafta sonları çıkamıyoruz. Biz de hafta içi fırsat buldukça kendimizi yine dağlara atıyoruz. Keşke yani sözler karşıya geçiyor ama koku geçebilse keşke. Yani şu kokuyu, şuradaki kokuyu size aktarabilsem gerçekten müthiş bir koku var. Yani anlatamıyorum. Tarif edilemiyor koku. Çok var burada. Şuralarda. Evet, evet, evet. Şuraya baksanıza. Bakın. Bakın. Şimdi şu görüyor musunuz? Şu. Müthiş, müthiş. Bakın.
Oh, mis gibi. Mis gibi. Bayağı yerde var. Bayağı yerde kekik sarmış. Bakın kayayı görüyor musunuz kayayı? Bak şu. Şu. Kayadan bile müthiş bir koku var. Şurası. Oh, mis gibi. Buraları bakın. Dikkat ediyorum. Yani o kadar güzel ki insan ister istemez kekiğin üzerine basamıyor. Basmak istemiyorsun. Müthiş bir güzellik var. Müthiş bir doğa. Doğa müthiş gerçekten. Yani bu güzelliklerin kıymetini bilmek lazım. İçinde bulunduğumuz bu korona belası var. Korona belasından birbirimize olan mesafelerimiz de iyice arttı tabii ki. Bundan kurtulmak gerekiyor. Yani bundan kurtulup artık dünyamızı daha fazla kirletmeden, doğal halinde ona zarar vermeden mutlu bir şekilde yaşamanın yollarına bakacağız. Yani o kadar çok kekik var ki müthiş, müthiş gerçekten. Bunların ismi dağ kekiği. Normal kekikler gibi değil. Şöyle kamerayı çevireyim de bir daha bakalım. Evet. Şunlar. Şu gördüğünüz bunlar kekik. Çok güzel kokusu var. Burada kekik. Evet. Burada var. Çok noktada kekik var burada. Zaten bir koku sardı etrafı. Şunlar. Şu. Şurası. Şurası. Şu. Şu gördüğünüz müthiş kokuyor. Elinizi bastırdığınız zaman gidiyorsun. Çok güzel kokuyor. Bu da böyle değişik bir çiçek gibi. Bunu da biliyorum. Bunu da görüyordum. Yani bin bir türlü doğanın. Bakın kekik tekrar şurada. Kayanın üzerine sarmış. Müthiş bir koku. Havalar ısındıkça daha da böyle esansı artacak. Daha da güzelleşecek. Böyle kekiklere basmadan. Evet. Bakın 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 burada. Görüyor musunuz? Şuradan. Şöyle şu. Oo, çok güzel. Bak bu biraz daha böyle kırmızılaşmış gibi.
Müthiş. Evet. Laleler var. Laleler daha açacak. Şunlar laleler. Papatyalar. Şöyle var. Bu papatyalar falan bizim kuyunun etrafında da olurdu genelde. Şöyle.